Merhaba arkadaşlar. Şimdi size teşekkür ediyorum. Çünkü beni on bir aboneye çıkardınız. Alkış. Şimdi televizyona bakarsanız dün çektiğim Xbox üç yüz altmış'ımı gösterdiğim videodaki Xbox üç yüz altmış arkadaşlar, özür dilerim. Görüntü birazcık kötü gözüküyor. Ben Xbox üç yüz altmış birazcık eski, o yüzden. Şimdi oyuna geçelim. Nerede kumandalar? Bırak bırak bırak. Şimdi A bir oturum açılıyor. Ya şimdi oturum açılmasını da beklenmez yani. Değil mi arkadaşlar? Şimdi ben kamerada olmayacağım. Ama ha, oğlum. O da dört oynamayacağım arkadaşlar. G T A beş daha iyi. Bugün G T A beş oynayalım. Sport değil. Horizon değil. Ha, G T A beş. Yapışmış. Yapışmış. Dün dediğim gibi şuraya basınca C D açılmasın. Babam olmadığı için böyle koyuyor. Yoksa ne kadar dikkat ettiğimi biliyorsunuz aslında. İki videomu nasıl bileceksiniz? Oyun oyna. İlhan da. Arkadaşlar bu, bu video on yaş üstüdür. Arkadaşlar hayatınızda hiç görmediğiniz bir şey göstereceğim. İki C D koyulabilecek şey ne? Delilik. Nereden aldıysa babam yani. <laughs> Allah'ım. Yanında ikinci C D. Ha, ikinci C D. Ha. Ha, buldum ya. Gel. Aa, arkadaşlar kötü bir haberim var. Baştan oynayacağız. Baştan ya da değil bilmiyorum. Ama değil bence.
G T A beş yükleniyor. Küçükler buraya bak. Çok hızlı yüklendi bu arada. Bir dakika. Ha, tamam. Michael da zengin ya. Keşke biz ben de. C P ya bir şeyler oluyor işte. Aa pardon. Hadi be. Ya takipçilerimin uzun izlemesini istemiyorum. Hadi G T A beş. Bu arada G T A altıda iki bin yirmi beşte çıkacakmış, haberiniz yoksa. Ne oldu lan? Bir dakika. Nana! Tıbrosçun narinç bir de danim.
Դպրոց նարինջ պիտի տանիս։
Hı.
Հա։
He, salata yapacağız.
Bitch is so late.
Ha. Ya. Çöpçü Franklin. Çöpçü Franklin ne yapıyor? Şimdi başladı.
There's one thing that has not been outsourced yet, and that's hip hop. Now, I'm sure someone from somewhere out there, they're trying to.
Arkadaşlar inşallah sesten rahatsız olmaz.
Soon, maybe all of our gangster rap is gonna come from China, and then we'll get our, our mellow party jams.
Birazcık polislerden kaçalım. Hayır ya.
Եկուր։
Nana video kakışınko. O o sıkınastan ergudan.
Գետնին չթափես։
Tamam.
Այսինքն վեր հանելը։ Սրա գցեմ բարե։ Բարե։
Sana. Hanım bir koçer.
Ես կթափի։ Ավեր, կեր։
Ha ne oldu ne?
Hey, what's going down, homie?
Afre.
Կեր։ Ջուրերը կեշ տա արդեն։
Dur.
Խածե։
Dur la. Hapanı bir koçer.
Ինչը, ինչ կկոծեմ։
Ekranı.
Ուրա։
Ekranı ne o ne?
Vay lan. Ben görev yapmayacağım ki.